Sizlerle yeni bir karşınızdayım. Bugün de evet şimdi hem bir size geçelim. Geçelim. Ben şu an burada bir de kafa topunu oynamaya devam edeceğim. Oyun skor artık kafa topu abi. Bu kadar yani. Kafa topu çekiyorum artık. Kafa topu niye çekiyorsun demiştiniz derseniz. Güzel bir oyun aslında ya. Bakın. Ya. Bana sesini mi kısacaksın ya? Allah Allah. Her öyle nereden? Bu Türkçe kesmiyor muhabbet. Aynısı bu. Yep, sen baştan yeneceğiz. Hadi bakalım. İyi şanslar. Bir dakika. Ah, bir vursun gol olacak. Anam topu aldım. Şöyle aha bana bir bak bak bir. Maç. Smaç. Smaç. Maç. Anam. Yani olan şey o kadar oldu, pardon söylemek istemiyorum. Küfür yok, küfür yok, küfür yok. Hiçbir videoda küfür etmedim ve etmeyeceğim ne. Aslında etmişim de olabilir, bilmiyorum. Burak abi, şimdi Burak abi oyunda bilenler varsa tabii ki bilirlerdi. Ben de yarışmayı kazanmak istiyorum. Yani size kazanmışım. İkinci hafta Allah'ın izniyle bana mı verirler de ben kazanırım ya. Allah'ın izniyle kazanacağız yarışmamızı. Gel ya, ben öyle yapmayacağım öyle. Öyle kazanacağım, size izlersiniz, bir de çekerim. Sonra size görüşürüz. Ben de kazanmak istedim bu ara. Yani kazanmak istedim. Yani katıldım. Oyunlar yani <gasps> vurma! Annenin vurma! Ona vurma, ona ben vuracağım. Çakıl lan! Ona ben vuracağım. Ya ben ona vuracaktım ya. Ona ben vuracaktım. Gerizekalı. Gol mü? Gol mü? Gol! Hoppa. Adama şah yavrum. <coughs> Hoppa. Lan dur dur şu bombayı aldım anamı. Bir dakika. Gole bak diyecektim. La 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 la.
Biraz bu kan bütün kamera gittim ha. Ama o abi ne oldu? Ya kamera ya. La yürü. La yürü. La yürü. Bak git lan oğlum benden. Ananı vallahi yenildim, tamam yenildim. Abi ay. Abi atmasam bir gol çok yenildim, yenildim. Fail, fail. Ananı as. Ananı as derim. Abi sonucum ya. 19. İşte. Sen sonuncu demek. Alkışlar ya gol attı. Lan sen var ya seni illa seni seçeceğim abi sen çok. Oo adamı vurdum. Bak iyi bak arkadaşlar görüyor musun? Bak bir vurdum. Anam lan ne yaptın sen bana? Yok işte. Anam ne bak bak. Bak iyi bakın iyi bakın. Şimdi bak topu aldım bak bak. Donk diyor şöyle bak donk donk. Diye bir vuruyor. Benim kafa ana gözüme uyuyor la. Ya kafa topunu var, usta oğlum var, siz var bir şeker şeker yemedim. Of kafa topunda ne iki kişilik oynayacağım artık arkadaşlar. Yani yanında bir kişi daha olacak. Allah'ım yüzü. Lan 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 lan. Minecraft geldi hele şükür geldi benim önümde çaktım çaktık koyduk. Ve artık 10. bölümümüz yarın gelecek. 8, 9, 10 gelecek. Ve biz 20. bölüm diyorlar. Sonra Creator'lar çıkacak. Creator'lar, Creator'lar. Ne biçim bağırıyorsun lan? Abi yenildim. Fuck you. Fuck you. Ulan. Fuck you. Çıkalım başka bir oynayalım dedim. Yani oyun skor. İkinci yani bu üçüncü bölüm. Kafa topu falan yapmayacağım. Sakın konuşacağım. Kafa topu ara sıra da çekeceğim. Biraz siz göremezsiniz bırakayım. Şöyle yan yapayım. Bugün ne oynarsam diye düşünüyorum. Ya bilemedim. Zaten 5 dakika çekeceğim artık. Oyun skor videolarını. Şöyle yapayım. Şöyle bakayım. Güzel.